Aklındaki kişi şu an seni nasıl görüyor? Buna bakacağız. Bakalım, kartlarımızı seçelim ve yoruma geçelim. Seni nasıl görüyor? Ona göre sen nasıl enerjilerdesin? Ona göre sen şu anda gayet güzel bir manipülasyon ustası oldun. Artık kendi tiyatronu kendin yönetiyorsun. Ona göre sen şu anda oyuncusun. Hayat seni bir oyuncu kıvamına getirdi. Kendi hayatınla ilgili artık gayet zekisin. Tilki ruhu seni bir tilki gibi görüyor. Tilki gibi. Ama bu tilki gerektiği yerlerde, gerektiği zamanlarda hızlı tepki veriyor. Sen oyuncusun. Sen artık eski sen değilsin. Şu anda seni bir tilki kadar zeki, bilinçli, akıllı, stratejik, oyunu kurallarına göre oynayan. Eğer aşk bir satrançsa ben hamlelerimi gayet iyi yaparım. Gerektiği yerde gerektiği tepkileri veririm. Bu konuda çok ama çok zekiyim. Seni aslında böyle görüyor. Sen kendi hikayeni kendin yazıyorsun. Kendi oyununu artık kendin çeviriyorsun. Sanki seni eski samimiyetinde, eski enerjilerinde göremiyor. Çünkü sen artık akıllanmışsın. Sen bilgiyi bilgeliğe dönüştürmüştün. Önceden senin bilgilerin varmıştı. Önceden varmıştı fakat sen bunu eyleme ve bilgiye dönüştüremiyormuştun. Şu anda artık bir olgunlaşmışsın, bir büyümüşsün, kendini ilerletmişsin ve geliştirmişsin, akıllanmışsın. Toyluk zamanların ona göre bitmiş. Artık aklı başında hamleler yapmayı seven birisin. Seni bu enerjilerde görüyor. Çünkü sen artık değerini biliyorsun ona göre. Seni nasıl görüyor? Kendi değerinin farkında olan birisi. Bir önceki okumamda da bu kart çıkmıştı. Kendi değerini artık o kadar iyi biliyorsun ki aklındaki kişinin veya da çevrenin senin değerini düşüremediğini, senin enerjini artık alta çekemediğini, kendisinin de bunu yapamadığını söyledi. Seni şu anda çok fazla öz değerinde görüyor. Sihire güvenin. Çünkü sen hayatında kendi güzelliklerini kendin yaratıyorsun ona göre. Hayatına güzellikleri kendin çekiyorsun. Şu sıralar hayatında güzellikler var. Hayatın olumlu bir yöne doğru gidiyor.
Kendi mutsuzluğunu kendi mutluluğa çevirme potansiyelin var. Seni böyle görüyor. Sen artık hayatında sihirler istiyorsun. Olmazları oldurmak istiyorsun. Yokları var etmek istiyorsun. Artık kendi hayatında bolluk ve berekettesin. Sihir sizinle yaratılıyor. İki tane aynı anlamı içeren kart. Sihire güvenin. Sihir sizinle yaratılıyor. Çünkü dedi ki o hayatına bu enerjileri kendisi çeken birisi. Kendi hayatını kendisi güzelleştiren birisi. Yaşamı seven birisi. Mutsuz enerjileri kabul etmeyen birisi. Kendi hayatında zevkine, eğlencesine düşkün birisi. Ya da bu sıralarda sen hayatına güzellikleri davet ediyorsun. Hayatında çirkin olan, hayatında nötr olan, hayatını aşağıya çeken enerjileri aslında çekmediğini düşünüyor. Kendinizi sonsuz olasılıklara açın. Artık sen kendini olasılıklara açma potansiyelini hissettiriyorsun ona. Belki daha önce dar kalıplardan olasılıklarını göremiyordun. Hayatındaki şanslarını yakalayamıyordun. Hayatına düz bir pencereden bakıyordun, büyük resme bakamıyordun. Artık şu anda senin hayatındaki olasılıkların arttığını, olasılıklara da artık kucak açtığını, insan ilişkilerinde kendini geliştirdiğini ve ilerlettirdiğini, artık kendi kabuğunu kırdığını, kendi kabuğundan çıkmak istediğini gören bir aklındaki kişi var. Hayatında olasılıklar artıyor. Hayatında yeni tanıştığın insanlar artıyor. Eğitim düzeyin artıyor. Hayatında eksilmeyen fakat artan bir şeyler var. Olasılıkların, seçeneklerin adeta ona göre çoğalıyor. Ve ona göre sen şu anda hayatında çok fazla hızlandın. Hayat hızlanıyor. Hayatında aktivasyonunun çok olduğu, yoğunluğunun çok olduğu, meşguliyetinin çok olduğu, iletişimlerinin çok olduğu, hayatının hızlı bir şekilde ilerlediğini gören, seni tam da hayattan kopmuş değil, hayatımın içerisinde büyük meşguliyetlerle, büyük mücadelelerle ve hızlarla meşgulüm. Hayatında şu anda senin yavaşlık olmadığını, yavaş enerjilerde olmadığını, hayatında hızlı enerjilere aktığını, hızlılıkla ilerlediğini, belki de aklındaki insan da seni gerçekten yavaşlığıyla sıktı. Senin artık bu yavaşlıkları kabul etmediğini, hızlı dönemlere girdiğini söyledi. Mola verin. Şu anda sen ona göre onunla ilgili bir mola verdin. Kafanı dinliyorsun, keyfine bakıyorsun, kendini dinlendiriyorsun. Yoruldun ve seni yoran aklındaki kişi şu anda kusura bakma ben moladayım.
Mola verdim. Şöyle bir keyif yapayım. Şöyle bir tatil yapayım. Şöyle bir beni zorlayan enerjilerden bir çıkayım. Şöyle bir kafamı dinleyeyim. Şöyle bir rahat takılayım. Senin onunla ilgili mola verdiğini, onun enerjilerinin üstünde fazla durmuyorsun. Bazı şeylere kafanı fazla fazla da zor, yani yorduğun konularla ilgili kafanı fazla yormuyorsun. Ay beni konuşturmuyor, zor konuşuyorum. Kafanı yormuyorsun senin bu mola vermelerin. Sen de eğer bu insan sürekli senin molayı alıp alıp ortalıktan çekiliyorsa, ay ben moladayım kıvamına geçiyorsa aslında şu anda sen de tam bir mola verdiğin, dinlenmeye çekildiğin, greve çıktığın, <laughs> onunla ilgili bir enerjidesin. Evet, yumuşak yaklaşın. Yumuşak yaklaşın. Şu anda fazla bir şeyleri kafana takmadığın, artık fazla etki tepki olayına girmediğin, kendine haksızlık yapmadığın, kendine de yumuşak davrandığın, bu konuda kendini strese sokmadığın, stresli ve negatif enerjilere imkan vermediğin, kendini böyle bir savunma altına aldığın, sezgilerini dinlediğin bir enerjide görüyor seni. Şanslı zamanlarda görüyor seni. Senin şanssız zamanların bitmiş. Hayatında sıçrayışlar içerisindesin. Bir tavşan gibisin. Şanslı zamanlardasın. Sen belki de hayatında çok fazla bu insanla da zaten şanslı zamanlar yakalayamadın. Fakat kendi şansını kendin döndürdün. Kader gayrete aşıktır. Kendi gayretlerinle sanki kendi şansını kendin yaratmışsın. Bunu görüyor. Sen, hayat sana bu sıralarda çok fazla hak ettiklerini sunuyor. Sana güzellikler vaat ediyor. Hayatına güzel enerjiler, güzel insanlar, şanslı zamanlar akıyor. Ve şu anda şimdi ve burada olduğunu, kendi arı kuşuyla kendi işine gücüne, kendi çalışmana, kendi anına, kendi kovalamalarına, kendi işine baktığını, çalıştığını, kendini şifalandırdığını, kendi alanında ve kendi yerinde olduğunu söyledi.
Seni nasıl görüyor? Sevgi her yerde. Bu insan senin sevgi enerjini öldüremedi. Seni karamsarlığa büründüremedi. Kendi gölgelerini sana taşıyamadı. Seni hala pozitif enerjilerde, enerjisi aşağıya düşmemiş, hala sevgiyi arayan, hala sevgiye açık veya da kendisindeki sevgi alışverişini verebilecek, hala sevgisi yerinde, hala motivasyonu yerinde olduğunu söyledi. Ve senin artık bütün iyi veya kötü hayatın bütün sana getirdiklerine teslim olduğuna, bunları zorlamayacağına, kendinle ilgili fazla ödünler vermeyeceğine, teslimiyet enerjisine geçtiğine, olanı da olduğun gibi kabul ettiğine, hayat ne getirdiyse başım üstüne, artık senin sadece sevdiklerine sadık olduğunu görüyor. Ben artık sadakatim sevdiklerime, sevmediklerim benden sadakat göremez, sevmediklerim benden ödün göremez. Benim sadakatim bana sadakatle gelenlere, ona göre tavır alırım, ona göre sadık olurum veya da ona göre benden değer görürsünüz. Ve senin artık yalnız olmadığını, hiçbir zaman yalnız değilsiniz. Sen belki de daha önceden daha yalnız bir insandın. Yalnızlığına daha çok çekilen insandın. Fakat şu anda senin yalnız olmadığını, şu anda sana destekleyen, sana destek olan, seni seven insanların çoğaldığını, çevrenin çoğaldığını, yalnızlık enerjisinden ve psikolojisinden çıktığını, tek tabanca olmaktan biraz kurtulduğunu, sosyalleştiğini ve senin şu anda yalnızlık duygularında olmadığını, hayatında her şeyi dengelediğini ve yerine koyduğunu gören bir aklındaki kişi var dedi.